İbrik işareti ve anlamı, definelerde ibrik işareti görüldüğü zaman, bulacağımız gömünün herhangi bir suya yakın bir yerde olduğu anlamına gelmektedir. Çeşme, kuyu, ırmak ve pınar gibi sulak alanlara daha detaylı bir şekilde araştırma yapmalısınız. İbrik işareti gömünün buralarda olduğu anlamına gelir. Bir başka görüş ise ibrik işareti, göl veya gölet kenarlarındaki kaya veya taşlara çizilmiş ibrik figürü suya yakın bir yerde ya da etrafında toplu bir para olduğu anlamı katar ama bu paranın büyüklüğü konusunda kesin, net bir bilgi vermez. Definede ibrik işaretinin farklı görüşlerde değişik anlamları da vardır. Bu görüşlerden bir tanesi de ibrik görülen yerlerde herhangi bir çeşme ya da pınar gibi bir yer varsa, bunlara daha detaylı bir şekilde bakılması gerekir ya da oralarda bir sarnıç görülüyorsa, sarnıcın içine girildiğinde murç izleri gördüğünüz zaman, bu izleri takip edildiğinde herhangi bir gömü